Bir konu, bir konuk.
Ey ulu ağaç! Ulu diyorlar, anıt diyorlar sana. Kim bilir kaç yıldır ayaktasın dimdik. Kimler geldi, kimler geçti altından. Ne kadar büyüksün, ne kadar da kocaman. Mümkün mü sana bakmamak hayran hayran? Kimler yaslandı o koca gövdene? Kimler soluklandı, su içti gölgende? Hep türbelerde, mezarlıklarda mı varsın? Neden yalnızsın bu alemde? Ne oldu? Arkadaşların nerede? Kim bilir ya bir olukta, ya bir yalakta, ya bir direk, ya bir çatıda, ya bir damda ya da bir evde. Hiç olmazsa sen, sen bari bizi terk etme. Rüzgar ıslık çalarken dallarında ağaç kakanlar delik deşik etmiş gövdeni. O da ne? Kurşunlamışlar bile seni. Çıra için oymuşlar, üstelik bir de yakmışlar seni. Musluk takmışlar, priz takmışlar, gövdeni taşla doldurmuşlar, kapı bile çakmışlar. Olmadı, sana elektrik de bağlamışlar. Define için dibini de kazmışlar. Ah, ah bu insanlar, diyor Profesör Doktor Sadık Erik. Sevgili hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk Ayşe Hanım. O kadar içten okudunuz ki vallahi gözlerim yaşardı neredeyse.
Ne büyük mutluluk, çünkü sizin kaleminizden, sizin birikimlerinizden, izlenimlerinizden çıkan dizeler bunlar. Bir birikim olmadan, bir hissiyat olmadan dökülüverecek dizeler değil. Bu kadar e, su gibi sanıyorum bir çırpıda ağızdan çıkamaz, yürekten çıkamaz, kaleme dökülemez diye düşünüyorum. Tabii sevgili dinleyicilerimize e, Bir Konu Bir Konuk programımızdan bu seferlik böyle farklı bir selamlamada bulunalım istedik. Belki şiirimiz size de ipucu olur, konumuz ve konuğumuz hakkında fikir sahibi olmanız adına sevgili dinleyiciler bir farklılık yapalım istedik. Profesör Doktor Sadık Erik, Hacettepe Üniversitesi Fen Fakültesi Biyoloji Bölümü öğretim üyesi. Değil mi sevgili hocam?
Evet, evet.
Ne diyeceğimi inanın nasıl nitelendireceğimi bilemiyorum. Çünkü bir Duygulanmamak elde değil.
Siz de çok duygulandınız.
Şimdi Kastamonu Anıt Ağaçları iki kitabınız çıktı. Daha önce çıkan kitaplar da var, birikimler var. Neden çıktı, nereden çıktı bunları bol bol konuşacağız programımız boyunca. Fakat dinleyicilerimizin sizi biraz daha yakından tanıması açısından kimdir desek Profesör Doktor Sadık Erik, nasıl tanımlarsınız?
Vallahi Sadık Erik bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Kastamonu ili Araç ilçesi Tuzaklı köyünde dünyaya geldi. İşte bir memur çocuğuydu. Babamın P T T'de çalışması nedeniyle Kastamonu dışına tayin oldu ve üç yaşında Kastamonu'yu terk etmişiz. O yıldan beri işte Zonguldak, Eskişehir ve en son Ankara'da yaşamımı sürdürüyorum. Memleketimden uzun yıllar çok uzak kaldım ama son yıllarda işte bu Kasyoder, Kastamonu Yöresi ve Dayanışma Derneği veya Kasterfet, Kastamonu Federasyonu gibi derneklere üye olunca bundan aşağı yukarı on sene falan önce bizzat bu derneklere girince, hemşehrilerle tanışınca tekrar yeniden Kastamonlu oldum diyebilirim. Yani ondan önce çok uzak kalmıştım. Bu kitabın çıkışına gelecek olursak, ama ondan önce şunu söyleyeyim. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Ankara Kurtuluş Lisesi'ni bitirdim. Aynı yıl Hacettepe Üniversitesi'ne asistan olarak girdim. O zaman Tıp ve Mühendislik Fakültesiydi. Sonradan Fen Fakültesi kuruldu. Aynı fakültede biyoloji bölümünde asistan olarak göreve başladım. Orada doktoramı yaptım, doçentliğimi verdim. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında profesör oldum. İşte Eylül ayında da bu sene yaş haddinden dolayı emekli olacağım. İşte son yıllarımı memleketim için çiçeklerine, ağaçlarına, doğasına ayıran yazılar yazmayı, kitaplar çıkarmayı düşünüyorum.
Peki sevgili hocam, branşınızla alakalı mıdır yoksa Kastamonu'da bu şekilde anıt ağaçlar hep vardı da bugüne kadar dile mi gelmedi, siz onu fark ettiniz? Neden anıt ağaçlar, herhangi bir ağaç değil bilhassa anıt ağaçlar?
Evet, evet.
Çok fazla sayıda olmalı ki bir kitap haline getirmişsiniz, derlemişsiniz.
Tabii anlatayım. Şimdi benim branşım biyoloji bölümü içerisinde botanik anabilim dalı. Bu ana bilim dalı içerisinde de sistematik botanik bilim dalı. Yani sistematik botanik dediğimiz zaman Türkiye'nin doğal çiçeklerinin gözden geçirilmesi, incelenmesi, envanterin çıkarılması akla geliyor. Dolayısıyla benim konum bu açıdan kırsal bölgedeki çiçeklerin incelenmesiydi. Dolayısıyla düşündüm ki madem benim konum bu, o zaman memleketimin veya köyümün, ilçemin de çiçeklerini bir envanterini çıkarayım. Ve önceleri bir iki sene böyle değişik ilçelerde, köylerde bitkiler topladım, koleksiyon yaptım. Zaten gelecekte bu birikimimi Kastamonu Çiçekleri adlı bir kitapta da çıkarmayı düşünüyorum. Fakat bu çiçeklerle ilgilenirken bir ara Araç'ta, Araç Haber Gazetesi diye bir gazete çıkıyor. Abdullah Savaş çıkartıyor bu gazeteyi. O bir sayısında bu türbe çamı, bu kitabın kapağındaki yer alan müthiş çamın, sekiz yüz yıllık çamın,
Keşke paylaşma şansımız olsaydı, etkilenmemek mümkün değil.
evet, bir haber çıktı. Dedi ki türbe çamı devriliyor.
Şimdi bu haber benim çok ilgimi çekti. Abdullah Savaş'la beraber buluştuk ve iki üç saatlik çok tehlikeli yollardan geçerek bu Bektüre'deki anıt ağacın türbe çamının bulunduğu yere geldik. Ve bu ağacın karşısında durunca etkilendim. Zaten bu kadar müthiş bir ağacın karşısında doğa sever birisi olarak etkilenmemek mümkün değil. Ve işin ilginç tarafı bu ağacın hemen yanında aynı konumda olup maalesef devrilmiş bir ağaç hazin hazin yatıyordu. Ve bu ağaç da ileride o ağacın akıbetine uğramasın diye ilgililerin dikkatini çekmek, bir farkındalık yaratmak için ben dedim ki artık bu çiçekleri şimdilik bir kenara bırakayım, bu anıt ağaçlarla ilgileneyim dedim ve başlayış o başlayış oldu. Ve aşağı yukarı beş altı senedir Kastamonu ilinin tüm ilçelerindeki tespit edebildiğim köylere, kırsal kesimlere gittim ve onların resimlerini çektim, inceledim, ölçtüm, biçtim. Alınacak tedbirleri gözden geçirerek bunları bir rapor haline getirdim ve sonuçta Kastamonu İl Özel İdaresi'nin desteğiyle birinci kitap çıktı. O kitapta e, onu iki bin on üçte çıktı.
Onu hangi sene çıkartmışsınız siz?
Fakat e, tabii o altmış yedi ağaç vardı o kitapta. Tabii Kastamonu gibi bir orman e, ülkesinde bu kadar anıt ağaç olamazdı. Yani daha fazla olması gerekiyordu. Nitekim o iki bin on üçten sonra da çalışmalarımı sürdürdüm ve e, elli yedi anıt ağaç daha saptadım ve onu da bu ikinci kitapta topladım. E, sağ olsun rektörümüz destek verdi ve böylece ikinci kitapta çıkmış oldu. Yani şu anda toplam olarak şu anda yüz yirmi üç tane anıt ağaç kitaplaştırılmış, yani envantere çıkarılmış oldu. E bu ne işe yarayacak? Bunun en önemli özelliği ilin ekoturizmine bir gelir getirmesi. Ekoturizmde.
Ne şekilde getirecek?
Çünkü
Şunun için soruyorum sevgili hocam, buna açıklık getirelim ki bazen doğal kıymetlerimizin farkında olmuyoruz.
evet.
Ne işimize yarayacak, aman canım ağaç deyip geçebilen insanlar da olabilir. Neden bizi bu değerlerimizi korumalıyız? Bir kere dilerseniz şuradan başlayalım. Anıt ağaç ne demektir? Anıt ağaç olarak bir ağacın nitelendirilmesi için ne gibi vasıfları taşıması gerekir?
Evet. Bu konuda İstanbul Orman Fakültesi'ndeki bir hocanın bir tanımı var. Diyor ki benzerlerinden ölçü olarak, boyut olarak daha fazla, uzun ömürlü, iri cüsseli, uzun boylu, kültürel, mitolojik özellikler taşıyan ağaçlara anıt ağaç deniyor. Yani normal bireylerinden diğer bireylerinden daha büyük olacak, cüsseli olacak, yaşlı olacak, bir kültürel veya folklorik özelliğe sahip olacak.
Evet.
Bu nitelikleri taşıyorsa bir ağaca anıt ağaç deniyor.
Ve sadece Kastamonu'da tespit edebildiğiniz kadar yüz otuza yakın diyelim isterseniz yuvarlak olarak anıt ağacımız var.
Evet. Evet.
Bu yöre halkının ne işine yarayacak? Ne demek bir şehirde o kadar anıt ağaç olması?
Şimdi o bölgedeki turizm hareketliliğini sağlayacak her şeyden önce. Yani turizm hareketliliği derken ekoturizm artık günümüzde ülkemizde e, yoğun bir şekilde yeşil alanların tahrip edilme sürecinde doğa çok büyük önem kazanıyor. Dolayısıyla doğanın korunmasında bazı bölgelerin mesela sit derecelerinin değerlendirilmesinde anıt ağaçlar çok önemli. Ayrıyeten özellikle bu konuda hevesli olan yerli veya yabancı turistler, özellikle yabancılar bu anıt ağaçlara çok ilgi gösteriyorlar ve onları görmek için ülkemize gelmek istiyorlar veya gelebilirler. Bunun için yürüyüş yolları, ekoturizm rotaları, trekking rotaları yapılabilir ve buralara gelen doğa turistleri, doğa turizmcileri, mesela doğa turizmi deyince e, mağaraları gezmek için, trekking yapmak için veya rafting yapmak için, balıkçılık yapmak için, kelebek tutmak için, manzara seyretmek için, mağarayı görmek için, çeşitli çiçekleri mesela başta orkide olmak üzere orkide meraklısı yabancı turistler var özellikle. Bu arada anıt ağaçları da güzergahlarına alabilirler. Böylece ekoturizmin diğer unsurlar yanında bir ayağı da anıt ağaçlar olabilir.
Burada halka düşen görevler var mı?
Şimdi halka düşen görev bu ağaçları tanımaları, değerini anlamaları ve korumaları. Şimdi bu ağaçlar maalesef günümüze kadar biraz ihmal edilmiş. Nasıl ihmal edilmiş? Çünkü bu özellikleri taşıyan birçok ağaç var ama bunlar daha önce Kültür Bakanlığı tarafından, şimdi de Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından belli standartlara göre tescil ediliyor. Şimdi Kastamonu'da bu şekilde tescil edilmiş dört beş tane ağaç var ama tescil edilmiş olmasına rağmen herhangi bir tanıtım levhası veya özelliklerini belirten herhangi bir tabelayı göremiyorsunuz. Mesela bu ağaç türbe çamı diyelim. Anıt ağaç olarak tescil edilmiş ama bunun yanından geçerken hiçbir şey görmüyorsunuz. Veya bu çamı size gösterecek herhangi bir işaret yok, iz yok. Eğer bu ağaçların bulunduğu yerleri gösterecek yürüyüş yolları veya izler, rotalar belirlenirse ve o ağacın yanına da standart bir şekilde bu ağacın özelliklerini belirten yazılar yazılırsa o zaman insanlar oradan geçerken bu ağacı daha çok benimseyecekler, daha çok koruyacaklar.
Tabii yanı sıra o bölgenin hem coğrafi özellikleri olabilir, onun getirdiği kültürel özellikler, tarihi değerler, dokular olabilir, değil mi? Bu tarz bilgilerle aslında zenginleştirilebilir.
Evet.
Ve daha çok bağdaştırırız. Hani biz severiz Türk halkı olarak geçmişi, hikayeleri. O zaman çok daha iyi bağdaştırabiliriz. Peki Sayın Erik, birçok ağaçtan bahsettik. Hepsi farklı türlerde ağaçlar mıdır? Benzer ağaçlar var mıdır aynı türde? Veya en dikkat çekenlerden birkaç örnek verebilir misiniz bize?
Şimdi en başta gelen ağaçlar çam, yani karaçam, meşe, çınar, ardıç, kestane, ceviz gibi ağaçlar sayabiliriz.
Nedir bunların özellikleri?
Şimdi bunların özellikleri bir kere çok yaşlı olmaları, en az dört yüz ile bunların bin yaş arasında değişiyor.
Ya şeyleri... E...
Çok yıllar ötesinden gelen bunlar bizim misafirlerimiz. Yani bunlar bir dile gelip de konuşsalar kim bilir neler anlatır.
Ah, ah.
Değil mi? Şimdi bizim mesela sizin dedenizin dedesi çıkıp gelse onu dinlemek istersiniz, acaba ne anlatacak, ne olaylara tanık olmuş diye.
<laughs>
Dolayısıyla bunlar da görmüş geçirmiş bizim dedelerimizin dedesi diye düşünelim ve en azından yaşlarına binaen saygı gösterelim diye düşünüyorum.
Çok haklısınız, çok haklısınız.
Bir de şöyle bir özellik var. Bu kırsal kesimde köylerde falan gerek çamlar olsun gerekse meşeler olsun ya mezarlıklarda veya türbelerde. Şimdi bu türbe veya mezarlıklar bir anlamda bu ağaçların doğal koruma alanı. Çünkü bu gibi yerlere, yani türbelerde veya mezarlıktaki bu ağaçların herhangi bir dalına veya kozalağına kopardığınız zaman veya kestiğiniz zaman halk kendisine bir kötülük geleceğine inanıyor ve ona kesinlikle dokunmuyor. Bir de böyle bir inanış var halkımızda. Yani mistik inanışlarla bu ağaçlar bir anlamda koruma altında.
Ya ne kadar güzel. Bir de yerleşim potansiyeli olmadığı için sanıyorum doğa da fazla tahrip edilmiyor. Dolayısıyla kendi ihtiyaç duyduğu havasını, suyunu, toprağını da bir nevi koruma altına almış oluyor kendiliğinden, öyle değil mi?
Evet.
Peki özel hikayesi olan ağaçlar çıktı mı karşınıza?
Özel hikayesi olan şeyi anlatıyorlar, yani bir gece birisi işte odun yapmak için dalını kesmiş. Ondan sonra birkaç gün sonra adamı ölü bulmuşlar. Veya bir hayvanı ölmüş şeklinde inanışlar var.
Belki onlar olmasa bu kadar da koruyabilir miydik gibi de bir soru işareti insanın aklına <laughs> gelmiyor değil açıkçası.
Evet.
Çiçeklerinizle ilgili, yani daha doğrusu çiçekleriniz demeyeyim de ilgi alanınız olduğu için öyle söylemek istedim. Çünkü ben kitabın sayfalarını çevirirken siz öyle bir bakıyorsunuz ki bunlar sizin evlatlarınızmış gibi. E, tabii dinleyicilerimiz bunu <laughs> görme fırsatına sahip değiller.
Evet, evet.
Onun için belki doğaçlama ağzımdan çıktı çiçekleriniz diye.
O zaman size o zaman size şunu söyleyeyim. Ben çektiğim bu fotoğraflarla fotobloklarını yaptırdım bu ağaçların ve yirmi sekiz Temmuz ile dokuz Ağustos arasında Kızılay'da Metro Sanat Galerisi'nde fotoğraf sergisi açıyorum. Anıt ağaçların fotoğraf sergisi.
Tekrar edebilir miyiz lütfen?
Kastamonu Anıt Ağaçları fotoğraf sergisi yirmi sekiz Temmuz dokuz Ağustos arasında Kızılay Metro Sanat Galerisi'nde ilgi duyan Ankaralılar veya hemşeriler bu ağaçları gelecekler, bu ağaçları görebilirler.
Ya da Ankara'ya ziyarete gelecekler diyelim. Sevgili dinleyiciler, muhakkak görülmesi gerekiyor. Çünkü hani biz e, diyoruz ya, teknolojimiz gelişti, bilim gelişiyor. Evet, insanlık namına çok güzel şeyler yapılıyor ama bu yapılanların Bize katkıları olduğu kadar götürüleri de var. Bu götürülerini belki daha çok ön planda yaşıyoruz büyük şehirlerde. Muhakkak e, görünmesi gerekiyor çünkü insana insan olduğunu, hani diyoruz ya çevremizle bütünüz, ağacımızla, toprağımızla, suyumuzla, çiçeklerimizle bütünüz diyoruz ya, öyle güzel şeyler anlatıyor ki baktığınız zaman. İzlemek lazım. Keşke imkanımız olsa da gitsek hepsini birer birer görsek, dokunsak, bilmiyorum, bir sevgi alışverişinde bulunsak herhalde çok olumlu etkileri olacaktır hayatımızda ama bir fotoğraf dahi olsa gidip gözümüzde canlandırabilmek, onun havasını <laughs> soluduğumuzu hissedebilmek bile güzel şeyler, hissiyatlar insanda uyandırıyor. Onu da belirtmeden geçemeyeceğim.
Evet. Şimdi benim şöyle bir de fikrim var. Şimdi Kastamonu biliyorsunuz orman ülkesi.
Evet.
Dolayısıyla bu şekilde yeşil deniz tabir edilen geniş ormanlara sahip bir ilin kalkınmasında turizmin öncelikli olmasını düşünüyorum.
Çok haklısın.
Ama bazı farklı görüşte olanlar var. Özellikle onlar Kastamonu'ya ağır sanayi veya sanayi gelmesini istiyorlar. Çünkü Kastamonu biliyorsunuz sürekli olarak başta İstanbul olmak üzere diğer şehirlere çok göç veren, nüfusu fazla artmayan, hatta gerileyen, gerçi son yıllarda biraz arttı ama bir şehir. Dolayısıyla böyle bir şehrin doğal yapısını koruyarak ekoturizmle, doğa turizmiyle kalkınmasını ben hep savuna gelmişimdir. Hiç olmazsa bırakalım da bazı yerler bu özellikleriyle kalsınlar. Yani ağır sanayi veya diğer tehlikeli çevreyi kirletebilecek yatırımlar başka yerlere yapılsın diye düşünüyorum. Dolayısıyla bu açıdan e, baktığımızda bu kitabın, yani Kastamonu'daki anıt ağaç envanterinin çıkarılmasının ilin ekoturizmine, turizm hayatına bir hareketlilik getireceğini düşündüğüm için de biraz bu yola girmiş bulunuyorum.
Sonuçta o sanayinin atıklarını da kirlettiklerini de doğanın temizlemesini bekliyoruz. Belki ona göre özel ortamlar oluşturulabilir ama var olan e, bu güzellik nasıl göz göre göre yok edilebilir ki?
Ama
Bakanlığımızın son yıllarda bu konuda çok ciddi çalışmaları oldu. Takip eden dinleyicilerimiz de bilecektir. Sayın Bakanımız ekoturizme bilhassa çok fazla vurgu yaptı son zamanlarda. Ama ben sizin söylediğinize şahsım adına da katılıyorum. Eğer böyle bir güzellik varsa, çünkü bunu ne kadar yıllar gerekiyor bu hale gelebilmesi için, bir daha mümkün olacak mı yetişmesi? Özel bölgelere yapılmalı, özel alanlar tespit edilmeli ve vatandaşların da bence bu konuda çok daha hassas ve duyarlı olması gerekiyor. Sonra var olan güzellikler yitirildiğinde geri dönme çabası hem zaman olarak hem maliyet açısından Çok büyük gider demek. Geleceğimiz açımızdan çok büyük kayıp.
Mümkün değil. Mümkün değil.
E biz evlatlarımız geliyor dünyaya, biz onlara hakikaten ne bırakacağız? Belki bu klişeleşmiş gibi gelebilir insanlara ama ben göçüp gittiğimde benim çocuğum, onun çocuğu kaldığında ne yaşayacak, neye dokunacak, ne içecek, topraktan ne yiyecek diye de bugün düşünmek zorundayım.
Evet. Şimdi benim bu birinci kitap çıktıktan sonra yavaş yavaş Kastamonu'daki bazı kuruluşlar, başta Milli Parklar Şube Müdürü olmak üzere faaliyete geçtiler ve bazı ağaçların tabelalarını hazırlamaya başladılar. Yani bazılarını bazı kurumlar harekete geçirdiğim için memnunum.
Çok hoş.
Ama e, kafi değil. Şimdi bu ağaçların şöyle bir sorunu var. Bunlar kaderine terk edilmiş gibi. Yani bazılarının mutlaka rehabilite edilmesi lazım. Rehabilite derken bazı ağaçlar çürümek üzere. Onların ilaçlanması, bazı dalların budanması, ne bileyim işte böceklerden, yosundan, şundan bundan arındırılması, bazı ağaçların hukuki sorunları var. Mesela bir ceviz var Taşköprü'de, muazzam bir taş genişliği var. Adamın bahçesinde ceviz ağacının bu gölgesi altında adam şey yapamıyor. Bahçe falan yapamıyor. Çünkü cevizin gölgesi çok koyu. Kesmek istiyor, kesemiyor da. Dolayısıyla bu gibi hukuki sorunlar olunca bu gibi durumların da halledilmesi gerekiyor. Yani mesela bir çınar ağacı var mesela, adamın evine zarar veriyor. Şimdi bu adam ne yapsın? Çınarı kessin mi?
Evini taşısın.
Kesmesin mi? Anıt ağaçların böyle sorunları da var.
Ya da
Dolayısıyla bu gibi sorunların da halledilmesi lazım.
çok haklısınız. Belki yetkilileri biraz daha hızlı davranmaları konusunda bu vesileyle çağrı yapabiliriz. Ulu Önderimiz Atatürk, Büyük Atatürk, o taşımıştı. Hepimizin bildiği bir hikaye var.
Evet.
Yapılabilecekler muhakkak var. O günkü o koşullarda, o kıtlıkta, imkansızlıklar halinde bunlar başarılabildiyse bugünkü gelinen noktada haydi haydi hepsi yapılabilir diye düşünüyorum sevgili hocam. Çiçeklerinizden biraz bahsetmek ister misiniz bize?
Şöyle, şu ana kadar aşağı yukarı dört yüz tane doğal yetişen kır çiçeği diyelim. Onların resmini çekmiş durumdayım. İşte onları Kastamonu
Yine Kastamonu bölgesine has değil mi? dört yüz tür diyorsunuz.
dört yüz tür. Ee, onları işte ileride bir Kastamonu çiçekleri diye bir kitap halinde çıkarmayı düşünüyorum.
Özel endemik türler de olmalı bunların içerisinde.
Var tabii, işlerinde endemikler de var.
Aslında bir an önce yapılmalı ki bu çalışmalar. Ben çok şanslı adlediyorum. Sizin gibi kıymetli insanları kıymetli diye nitelendiriyorum. Çünkü ben mesela bunu hiç duymasam, bilmesem onun ne olduğunu bilmeyeceğim. Aman çiçekmiş, onu tabii ki seveceğim ama bazen işte bu sevgi eksikliği de devreye girdiğinde onlara zarar verilebiliyor ya da biz bilmiyoruz. Maalesef yurt dışından gelen insanlar onları bizden çok daha yakinen tanıyorlar ve benim türlerimi alıp biyokaçakçılık olarak nitelediğimiz türlerimizi götürebiliyorlar. Belki yöreye has bu tip bilgilendirme çalışmaları ortaya konulursa, ki siz bir profesörsünüz, birikimleriniz var.
Daha çok sahip çıkarlar. Değil mi?
Evet, neye sahip çıkmamız gerektiği hakkında da fikir sahibi oluruz. Bilinçlenmemiz açısından okullarda olduğu kadar kendi yörenize ait Kültür değerlerinize, coğrafi değerlere sahip çıktığınız için de ben bir evladınız olarak <laughs> diyeceğim.
<laughs> Sağ olun.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Hakikaten samimiyetle söylüyorum bunu. Keşke bütün şehirlerimizde böyle yapılıyor, çalışmalar yapılıyor. Bakanlığımız bünyesinde de çok ciddi çalışmalar var. İnşallah en kısa sürede elle tutulur bir şeyler elimizde olur ki bir nesil bu bilinçle yetişir diye temenni ediyorum.
Teşekkür ederim. Şimdi bir de şunu ilave edeyim. Ben her yıl Şubat ayında veya Mart ayında Ankara'da Atatürk Kültür Merkezi'nde Kastamonu Günleri etkinlikleri yapılıyor.
Hı hı.
Bu etkinliklerde ben hem Kastamonu Çiçekleri fotoğraf sergisi hem de Kastamonu Anıt Ağaçları fotoğraf sergisi açıyorum her sene. Ve oraya gelen hemşerilerim veya Ankaralılar hayranlıkla izliyor. Mesela çiçek fotoğrafları sergisinde insanlar, aa bu çiçek benim köyümde de varmış, bu benim evimin yanında da varmış diye hayretle veya merakla söyleniyorlar. Ee, yani kendi köyünde veya kendi mahallesinde geçerken hiç oralı olmadığı çiçeği sergide bilimsel ismiyle, familyasıyla, cinsiyle, türüyle ve diğer özellikleriyle görünce o çiçeğe bir başka türlü bakıyor ve o çiçeği benimsiyor artık. Yani böylece aynı şekilde ağaçlar da, ağaç sergisinde de hayranlıkla insanlar baktı. Hele o özelliklerini okuyunca böylece gerek çiçekleri olsun gerek ağaçlar olsun yakından tanıma fırsatı elde etti ve bilinçlendiler. Dolayısıyla bu tanıma ve bilinçlenme korumanın da ön şartı.
Çok haklısınız.
Yani korumak için önce tanımak gerekiyor.
Evet.
Dolayısıyla ben bu fonksiyonu yerine getirdiğime inanıyorum. Yani kendi memleketim için yerine getirdiğime inanıyorum.
Çok şanslılar hem öğrencileriniz hem memleketlileriniz diyeyim.
Evet. Bir de şunu ilave edeyim. Şimdi bu konuda maalesef eğitim bakımından çok ihmallerimiz var. Mesela geçenlerde Karabük Yenice Göktepe Yaylası'na gittim. Bu yayla müthiş bir yayla. Öğretmenler sınıfları öğrencilerini yaylaya götürmüşler pikniğe.
Hı hı.
Ve piknikten kalan atıklarını da bir anıt ağacın dibine boşaltmışlar. Yani bunu üzülerek seyrettim.
Eyvah.
Şimdi şöyle düşünüyorum, acaba bu öğretmenler de bir anıt ağaç bilinci olmuş olsaydı ve öğrencilerini oraya pikniğe götürmüşken bu ağaçlardan da bahsetseydi, bu bilinci öğrencilerine vermiş olsaydı durum daha farklı olurdu. Herhalde o öğrenciler veya öğretmen o çöplerin bu ağacın dibine atılmasına engel olurdu.
Ya da bahsettiğimiz gibi bir an evvel o tabelalar oraya dikilmiş olsaydı, hiç olmasa bile o kadar öğrenciden herhalde bir meraklısı çıkardı.
Belki uyarıcı olurdu.
Öğretmenim bu böyleymiş, burada bunlar yazıyormuş diye.
Uyarıcı olurdu. Uyarıcı olurdu. Yani ben şunu beklerdim. Öğretmenler gerek ilkokulda gerekse orta derece okullarda çocukların böyle pikniğe veya doğaya götürdükleri zaman eğer çevrelerinde bu gibi ilginç şeyler varsa bunları mutlaka tanıtmaları gerekiyor.
Yani gittiği zaman eğer çevresinde böyle bir ağaç varsa bu ağaçla ilgili bilgileri aktarması, bunun öneminden bahsetmesi gerekiyor ki demek ki önce öğretmenlerimizin, eğiticilerin bu konuda, doğa konusunda bilinçlenmesi lazım.
Belki bir iki saatlik müfredata böyle bir şey eklenebilir mi Sayın Erik? Herkesin kendi yöresine ait endemik türleri, özel ağaçları bir iki saatlik belki uygun bir ders programı içerisinde eklenebilir. En azından gidip gördüğü zaman, aa öğretmenimiz bize şunu şunu anlatmıştı ya da işte annem anlatırdı, dedem anlatırdı, babam anlatırdı deyip gidip onu bir de orada görmek çok daha koruyucu olur.
Hmm.
Çünkü sonuçta sevdiği birilerinden, sevdiği bir şeylerinden bir hatırası olacak çocuğa. Anlatım dahi olsa, yaşamamış dahi olsa gidip onu görmek çok daha hem merak uyandıracaktır hem de koruyucu bir unsur olacaktır gelecek için diye düşünüyorum.
Evet. Vallahi bir laf vardır ya, ağaç yaşken eğilir diye.
Ya.
Eğer çocuklarımıza biz küçük yaşlardan itibaren doğa sevgisini, çiçek sevgisini, ağaç sevgisini aşılamazsak sonradan bu kazanılması çok zor. O nedenle özellikle ilkokullarda ve orta dereceli okullarda mutlaka seçmeli değil, zorunlu olarak bir doğa dersi.
Çok haklısın. Hı hı.
Yani bu biyolojik çeşitlilik olur veya doğaya koruma olur. Başlı başına bir dersi koymak lazım. Ama bunun için her şeyden önce öğretmenleri bu konuda eğitmek gerekiyor.
Ülkemiz bu konuda çok zengin. Ve biz
Zengin ama o zenginliği tanıtacak girişimlerde de bulunamıyoruz maalesef.
bulunmadıkça da her geçen gün biraz daha kaybediyoruz.
Bulunamıyoruz. Her gün kaybediyoruz, evet maalesef.
Bir an önce kıymeti bilinsin diye temenni edelim. Aslına bakarsanız sohbetimizi noktalama zamanı da geldi. Sizin eklemek istediğiniz, söylemek istediğiniz bir mesajınız var mıdır?
Doğayı sevelim, koruyalım. Doğa bizim geleceğimiz, her şeyimiz. Yani amaç gelecek kuşaklara yaşanabilir bir Türkiye bırakmak.
Doğa var ki biz varız.
Evet.
Biz varız ki doğa yok olmasın <laughs> diyelim. Hep var olsun, bütün güzelliğiyle bizimle birlikte olsun diye temenni ediyoruz. Sevgili dinleyiciler, Hacettepe Üniversitesi Fen Fakültesi Biyoloji Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Sayın Sadık Erik. Bir kere daha söyleyelim. Kızılay'da yirmi sekiz Metro Sanat Galerisi yirmi sekiz Temmuz dokuz Ağustos tarihleri arasında Kastamonu Anıt Ağaçları'nın fotoğraf sergisini gezme şansına da sahipsiniz efendim.
Metro Sanat Galerisi, Temmuz dokuz Ağustos.
Bir konu bir konuk programımızı bugünlük burada noktalıyoruz. Mikrofonda ben Ayşe Bilgici Yücel. Konuğumuz Profesör Doktor Sayın Sadık Erik'ti. Anıt ağaçlar, tabiatimiz, onların güzelliği adına keyifli bir sohbet olduğunu düşünüyoruz. Radyo başında bize eşlik ettiğiniz için çok çok teşekkür ediyor. Bir başka programda görüşünceye dek esenlikler diliyoruz.
Teşekkürler.
Bir konu, bir konuk.